İlimizde seksen yaş ve üzeri vatandaşlarımızın sağlık hizmetlerine daha kolay ulaşabilmesi, evinde ve yerinde sağlık hizmeti alabilmesi, ihtiyaç duyulduğunda uzaktan sağlık hizmeti ile muayene ve görüşmelerinin yapılabilmesi, hastaneye ulaşımı ve hastane içinde alacağı sağlık hizmetlerinin koordinasyonunun sağlanmasına yönelik olarak hastanelerimizde sağlıklı yaş alma merkezlerimiz hizmet vermeye başladı. Peki Bolu ilimizde hangi sağlık kuruluşlarımızda yaşam merkezleri mevcut? Bolu İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanemizde, Bolu İzzet Baysal Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Eğitim ve Araştırma Hastanemizde, İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi ve Merkez Ünitede, Gerede Devlet Hastanemizde, Mudurnu İlçe Devlet Hastanesi'nde, Göynük Şehit Ziya Sarpkaya İlçe Devlet Hastanesi'nde, Yeniçağ İlçe Devlet Hastanesi'nde ve Mengen Doktor Mustafa Körpeoğlu İlçe Devlet Hastanesi'nde seksen yaş ve üzeri vatandaşlarımız sağlıklı yaş alma merkezlerimiz, yaşam merkezlerimize müracaatta bulunabilirler. Sizler için kurulan yaşam merkezlerimizde sağlıklı yaşlar alacağınız sağlıklı günler dileriz. Bolu Valiliği İl Sağlık Müdürlüğü.